Olvera Street öyle size söylediğim gibi değilmiş. Böyle güzel bir girişi var, bakalım. İçi nasıl? Burada alabildiğine Meksika restoranı olacağını düşünüyorum. Pineapple falan çok seviyorlar. Bu restoranın da yandan bir girişi var arkadaşlar. Burası da bayağı lüks bir restorana benziyor. Olvera Street, Los Angeles'ın Meksikalı ruhunu hissedebileceğiniz, tarihle modernliğin buluştuğu bir sokak. Burada gezerken kendinizi Mexico City'deymiş gibi hissedeceksiniz. Oo, bizim Al- Antalya, Alanya sokakları gibi sokağa geldik. Böyle metaforlar kullanıyorum ama siz de hayal edebilin diye kullanıyorum. bin dokuz yüz yirmilerde Olvera Street sessiz filmlerin favori çekim mekanıymış. Charlie Chaplin'in The Kid filmindeki ünlü sokak sahnesi burada çekilmiş. Aynı zamanda burada Meksika Ölüler Günü de kutlanıyor ve Meksika Ölüler Günü kutlandığı zamanlarda bu sokakta gösteriler oluyor. Ziyaret etmek için en iyi zaman hafta içi sabahları. Kasım ayında gelirseniz eğer Ölüler Günü etkinliklerine katılabiliyorsunuz. Mayıs ayında da sokak şenlikleri ve geleneksel kıyafetleri görebiliyorsunuz. Union Station'dan ben yürüdüm. beş dakikalık bir mesafede rahatça yürünebilir. Çok güzel fotoğraf çekme noktaları var. Aynı zamanda hediyelik eşya alışverişlerinizi de yapabiliyorsunuz. Hafta sonları da burada mariachi grupları ve dans gösterileri de olabiliyormuş. Aynı zamanda burada Los Angeles'ın en eski evi, bin sekiz yüz on sekiz yapımı bir ev de varmış. Ücretsiz olarak ziyaret edebiliyor musunuz? Ama ben gittiğimde bunu bilmediğim için ne yazık ki ziyaret edemedim. Siz giderseniz ziyaret etmeyi unutmayın.